İşçi veya işverenseniz, yani çalışma hayatının içindeyseniz, normal primlerinizle birlikte genel sağlık sigortası primleriniz de ödenir ve tüm sağlık imkanlarından siz ve aileniz yararlanmaya devam edersiniz. Şayet Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan herhangi bir gelir aylık alıyorsanız veya eşinizi veya ebeveynlerinizden birini kaybettiğiniz için onlardan dolayı aylık alıyorsanız yine aynı şekilde genel sağlık sigortalısı sayılırsınız ve tüm sağlık hizmetlerinden yararlanmaya devam edersiniz. Bunların dışında herhangi bir sosyal güvenceniz yoksa, yani hiçbir işte çalışmıyorsanız bu durumda da kendiniz ve aile bireyleriniz için ayda sadece 150 TL ödemek suretiyle tüm sağlık imkanlarına erişebilir, anlaşmalı özel sağlık kuruluşlarına, tüm kamu hastanelerine başvurabilir, ilaçlarınızı eczanelerden alabilirsiniz. Son olarak da eğer aylık 150 TL'yi ödeme gücüne sahip değilseniz bu durumda primleriniz devlet tarafından ödenir. Yine sağlık imkanlarına rahatlıkla erişebilirsiniz.